Birinci sınıf şair olarak anılmıştır yani Yahya Kemal'le beraber.
Ben yaşarken kenki durumundan kastediyorum.
Yaşarken.
O bahsediyorum.
Evet, evet.
Peki Ahmet Haşim'in kadınlarla iletişimi nasıldı?
Ahmet Haşim, ben evli değil zannediyordum, evlenmiş, onu da açıkladı. Bir profesör. Ahmet Haşim iki defa evlenmiş ve ayrılmış kısa süre evlilik meydana çıktı.
Sonradan meydana çıktı. Peki sen evlenmek şairler açısından uygun değil diyordun.
Uygun değildir. Güzin Hanım isimli bir şey vardı işte, bir kadınla tanışmıştı. Onunla beraber yaşadı bir müddet. Evlendi ve sonra ayrıldı.
Şairden şaire fark var demek.
Yapamaz şair. Şair kendini şiirine vermek zorundadır. Kadına ayıracak vakti yoktur. Eğer o vakti varsa şiirinden vazgeçmek durumunda kalır.
O zaman iki sefer nasıl evlenmiş?
Denemiş demek ki, içinde ukde olarak kalmasın diye.
Evet, denenebilir. Sedat abi, o zaman şiire geri dönelim.
Yarasaların hıncı. Gecenin duvarını devirmeye çalışıyor yarasalar. Acaba ardında ne var? Gizli halatlarıyla sarıyorlar onu. Sonra çekiyorlar, bir gün yıkacaklar. Bir şeyler katalım aşılmayan gücümüzle. Yüreklerimizi dinamitler gibi patlatalım karanlığa. Anlayalım bu aşılmaz duvarın ötesinde ne var? Ya tam karanlığa çıkalım ya tam aydınlığa.